Ve Lejindri'nin gizemi, Büyük Jura Ormanı'nda Noel hazırlıkları tüm hızıyla sürerken, Rimuru'nun dikkatini çeken bir olay yaşandı. Karlarla kaplı yolda, küçük ve yalnız bir çocuk titreyerek yürüyordu. Bu çocuk, yaklaşık altı yaşlarında, son derece yakışıklı bir yüzü olan, ancak üstü başı perişan bir dilenciydi. Rimuru, bu çocuğa acıdı ve onu yanına çağırdı. "Küçük dostum, bu soğukta nereye gidiyorsun? Üşümüşsün, gel bizimle Noel'i kutla," dedi. Çocuk, çekingen bir şekilde Rimuru'nun davetini kabul etti ve onunla birlikte kasabaya doğru yürüdü. Kasabaya vardıklarında, çocuğun gözleri hayranlıkla açıldı. Işıl ışıl süslenmiş Noel ağacı, buzdan kale ve neşeli kalabalık onu büyülemişti. Rimuru, çocuğu sıcak bir şekilde karşıladı ve ona Lejindri adını verdi. Lejindri, kasabadaki herkese karşı nazik ve saygılıydı ancak gözlerinde gizemli bir ifade vardı. Rimuru, Lejindri'nin bu gizemli tavrından etkilenmişti. Çocuğun içindeki potansiyeli sezmişti. Noel hazırlıkları sırasında, Rimuru Lejindri'yi yakından gözlemledi. Çocuğun sıradan bir dilenci olmadığını, içinde büyük bir güç barındırdığını fark etti. Lejindri, etrafındaki her şeyi hızlıca öğreniyor, karmaşık sihirleri bile kolayca kavruyordu. Noel arifesi geldiğinde, Rimuru ve arkadaşları büyük Noel ağacının etrafında toplandılar. Hediyeler verildi, şarkılar söylendi ve danslar edildi. Lejindri, bu coşkulu atmosfere hayranlıkla katıldı, ancak gözleri sürekli Rimuru'nun üzerindeydi. Gece yarısına doğru Rimuru havai fişek gösterisi yaparken Lejindri aniden kayboldu. Rimuru ve arkadaşları Lejindri'yi aramaya başladılar. Onu buzdan kalenin en yüksek kulesinde buldular. Lejindri kulede tek başına oturmuş, yıldızları izliyordu. Rimuru, Lejindri'nin yanına gitti ve ona ne olduğunu sordu. Lejindri, Rimuru'ya dönerek, "Rimuru-sama, ben sıradan bir çocuk değilim. Ben, farklı evrenlerden gelen bir varlığım. Sizin gücünüzü ve bu güzel dünyayı merak ettim. Bu yüzden buraya geldim," dedi. Rimuru, Lejindri'nin bu sözleri karşısında şaşırdı ancak merakı daha ağır bastı. Lejindri'ye kim olduğunu ve neden buraya geldiğini sordu. Lejindri, Rimuru'ya kendi dünyasını ve güçlerini anlattı. Rimuru, Lejindri'nin kozmik güçlere sahip olduğunu, zamanı ve evrenleri kontrol edebildiğini öğrendiğinde hayretler içinde kaldı. Lejindri, Rimuru'ya, onun dünyasına hayran kaldığını ve onunla dost olmak istediğini söyledi. Rimuru, Lejindri'nin samimiyetine inandı ve onu arkadaş olarak kabul etti. Lejindri, Noel'den sonra da Büyük Jura Ormanı'nda kaldı ve Rimuru'nun en yakın dostlarından biri oldu. Lejindri'nin varlığı, Rimuru'nun dünyasına yeni bir boyut kazandırdı. Lejindri, Rimuru'ya farklı evrenler ve güçler hakkında bilgiler verdi. Rimuru da Lejindri'ye kendi dünyasını ve dostluğun önemini öğretti. Birlikte geçirdikleri Noel, Rimuru ve Lejindri için unutulmaz bir anı oldu. Bu Noel, sadece sevgi ve neşeyi değil, aynı zamanda farklı dünyaların ve güçlerin bir araya geldiği bir dostluğun başlangıcını simgeliyordu. Ve her Noel geldiğinde, Büyük Jura Ormanı'nın sakinleri, Rimuru ve Lejindri'nin dostluğunu hatırlayacak, onların hikayesi ormanda anlatılan efsanelerden biri olacaktı.